Bulunduğumuz tarla yaklaşık 25 dönüm bir alan buğday ekili. Karın fazla üzerinde kalması ve dondan kaynaklı çok kök çürümesi var. Kökleri çürümüş. Yani çiftçinin deyimiyle boğulmuş. Artık bunların tamamı ölmüş vaziyette. Yeşil olanlar canlı şekilde, diğerleri tamamen ölmüş. Artık buradan yeni bir başakın vermesi, kardeşlenmenin olması mümkün değil. Çünkü ölmüş, kökü ölmüş. Gördüğünüz gibi burası buğday ekili, ubat ekili bir tarla. Göle dönmüş ve tamamen kesmiş. Üst kısımlarında da kök çürümeleri var. Bir hayır kalmamış.
24 Kasım 2024 tarihinde yağan 1 metre civarındaki kar çok uzun zaman tarım alanlarımızın üzerinde kaldı ve örttü. Arkasından süren donla birlikte özellikle hububat ekim alanlarımızda büyük bir zarar ve ziyana sebep oldu. Yaklaşık ÇKS'ye kayıtlı 20 bin hektar alan hububat ekili. Ama tabii bizde ÇKS'ye kayıt oranı %56 olduğu için tamamını söylemek gerekirse 35 bin hektar alan hububat zarar ve ziyan gördü. Tabii bizde meyve ve sebzede henüz bir zarar oluşmadı. Şeker pancarı ekilecek alanlarda da henüz ekim yapılmadığından dolayı bu alanda da zarar görünmüyor. Ama özellikle hububat ekili alanlarda zarar oranı yer yer %80'lere, yer yer bölge bölge de %30'larda zarar ziyan görülmektedir. Özellikle karın çok uzun süre kalması ve Mart ve Nisan aylarındaki olan don karın topraktan, tarlalardan kalkmasını geciktirmesinden dolayı kök çürümeleri ve dondan dolayı kesmeler meydana geldi. Bayburt'un geneline baktığımızda hububat ekim alanlarının dışında yem bitkilerinde de yonca, gorunga gibi alanlarda da kısmen zarar görüyoruz ama bu yüksek oranda değil.